Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün farming'in yine koyunlarla başladık. Bugün koyunlarımızı besliyoruz. Koyunlarımızı beslemeden önce kanalımıza ilk defa geldiyseniz, beni ilk defa keşfediyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın dostlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi yapağları satmaya başlayacağım. Yapağları bugün satacağız abi. Satmadan önce ee, ne kaldı? Ee, bir suyumuza bir bakalım. Su istiyor mu hayvanlarımız? Bu arada bu, kredi çekeceğim. Ee, kredi işine bakacağım. kırk bin lira borcumuz kalmış. Şimdi yapağlarımız en yüksek buradaydı. Şimdi bunu e, bir işaretleyeyim abi. Tamam mı? Hızlıca e, gidip geleceğiz. Yakınmış zaten. Güzel. Şimdi e, onu yapmadan önce oralara tamam, buralar tamam. Biraz kontrat işi falan filan yaptık. Yapağlardan sonra e, soya da satabilirim aslında. iki bin iki yüz soyam da var. Bugün e, biraz satış yapacağım. Hayvanlarımız ne durumda? Hayvanlarımızın besini, suyu falan filan her şeyi güzel. Ee, şunu şuraya bırakayım. Bugün biraz e, işlerimiz var. E, bu arada dostlar Eren abi sağ olsun, e, bizim moderatörümüz Eren abimiz sağ olsun demiş, e, şeyler kullanılmıyor. Kuru ot yemiyor. E, ben bildiğim için e, biraz yanılmış gibi oldum. Abi dedim kuru ot yiyorlar. Ama sadece şey yemiyorlar herhalde dedim. Eee... Hani güncellemeden sonra değişti mi değişmedi mi bilmiyordum. Dedim onda değiştiyse değişmiştir. Ama onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Ee, eğer değiştiyse dedim kuru otu yapacak bir şey yok, satarız dedim. Ama kuru ot veriliyormuş. Bilgin olsun Eren abicim. Buradan da selamlar saygılar. Çok iyi bir abimiz. Discord'a geldiğiniz zaman muhakkak gördüğünüz zaman selam verebilirsiniz dostlar. Şimdi hatta onun için bir bilgilendirme de yapayım. Ee, hatta baktım, burada da baktım. Besin, çim ve kuru ot demiş. Ee, yün yaşı sekiz aydan sonra demiş. Tavuklarımız vesaire. Bilmeyenler için tekrardan bir öncelikle geçeyim. İneklerimiz çim, kuru ot ve e, T K T veriyor. Verebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Domuzlar için ne verirseniz verin hepsini yiyor zaten. Mısır, buğday, arpa hepsi var. Atlar için kuru ot, yulaf ve süpürge darısı yiyor. Tavuklar için buğday, arpa, süpürge darısı. Koyunlar içimiz için de çim ve kuru ot. Arılar zaten besine gerek yok. Bal veriyorlar. Bunda da biz kendimiz otomatik olarak besliyoruz. Bilginiz olsun dostlar.
Benim benim telefon ötmüş. Bir dakika dostlar, hemen geliyorum. Hemen geldim hızlıca. Şimdi yapağları bir alacağız. Bu arada bu traktörü de değiştirebilirim. Değiştirmemin tek nedeni de e, vitesli olduğu için sürekli uğraştırıyor beni. O canımı sıkıyor. Herkül modu açık mı? Açık. Herkül modunda da bilerek atıyorum ki bildiğiniz üzere bu paletler fırlıyor. Fırladığında da hiç güzel e, şeyler olmuyor. Hatta şöyle yapayım. Biraz ortada dursun da. Şöyle. Heh. Şu abiyi de biraz şöyle ortalayaraktan yapağlarımızı alalım. Soyayı da satarım olmadı. Para, dediğim gibi para akışı yapmam lazım. Biraz para akışına geçmemiz lazım. Bu aralar bayağı bir fakirleştik. Ee, sürekli oynadım. Sürekli e, kontrat işi yaptım dostlar. Kontrat işleri bitti. Ee, dedim. Çoğu kontrat da kapattım ha. Para da e, geldi. Para da gelince dedim hızlıca bir şeyler almam lazım. Satmam lazım. Şimdi yapağların fiyatını görünce dedim fiyatı direkt satayım. iki bindeymiş zaten. iki bin olduğu zaman satabiliyormuşum. Yani fiyatı şu an makul bir fiyat. Ha, giriş burada. Dedim herhalde açmayacak. Ses yapmayın, ses yapmayın. Ee, beş bin lira da yapağdan aldık. Güzel. Aslında soya da e, yukarılardayken soyayı satsam güzel olacak. Gerçi soyayı satsam da iki bin lira veriyor. Çok para vermiyor da. yüz dört bin lira paramız var. Bu yüz dört bin lirayı bir değerlendirmem lazım. Ee, bir tane tarla bu gördüm. O tarlayı alacağım. Şimdi kredi çekeceğim tekrardan. Kredi banktan bir kredi çekiyoruz. Hemen o tarlayı alıyoruz. Çünkü o tarlayı alıp e, direkt satış yapacağım. Şu romorku da değiştireyim artık. Orijinal romorkumuz geldi. Romorkları şöyle bir piyasaya çıkaralım abi.
Böyle kısadan bir video yapayım dedim. Çok uzun olmayacak, çok kısa da olmayacak tabii ki. Bu abimiz yine burada dursun. Bununla balya getireceğiz daha doğrusu da. Şöyle bir. Onu da indirmeden iş yaptırmıyor ya. Her şeyi açıp kapatıyordu bu. Kapatmasın abi o. Şimdi romorklardan hemen hızlıca gelelim. Benim o yeni gelen romorklarım. Bak biri şu. Zaten göstermiştim, Filiz. Biri Karastan. Biri de şu abi. Bunlar romorklarımız. Böyle ilaveli on tonluk. on beş ton alıyor daha doğrusu. Fiyat on bin lira. Şöyle siyaha yakın bir renk mi yapalım? Şöyle güzel bir renk olsun. Siyahla sarının uyumu olsun. Hmm. Güzel. Ha, içinin rengi. İçinin rengi siyah olsun ya şöyle. Heh. Şöyle bir dorsemiz olsun. Tek teker dorseleri e, özellikle çok seviyorum. altı ton. Onanı zaten biliyorsunuz. Bu patoz romorkumuz. Bunda da işimiz olacak. Şimdi onu alma, almamın sebebi e, şu dorsenin arkası yan açıldığı için e, değiştirmek istedim. Yani aldığım fiyata sattığım fiyatla aynı. Her şeyi de alıyor. Çok rahatlıkla. Şimdi biraz kredi çekeceğiz. Niye çekeceğiz? Bir tane tarla alacağım dedim. O alacağım tarla da şu abi. Tamam mı? Burada e, malzeme var. Bir kırk bin lira daha çekeceğiz. kırk bin liradan bir şey olmaz. kırk bin lira bir çekelim abi. Borç al. Tamam. Hatta yüz bin lira yapalım burayı. yüz bin olsun abi. Şş, belki bir şeyler daha alırız. Bir şey olur. Para cebimizde kalsın. Hızlıca ben onları getireyim.
Oraya gidelim. Orada başlayayım. Evet dostlar, makineye geçiyoruz. Tarlamız bu şekilde. Hatta şöyle bir ineyim. Tarlamız bu şekilde. Arpa full dolu. Ee, yarısını belki tavuklara veririm. Benim traktörü de getirdim. Bunu bir stop edelim abi. Stop ettik. Şimdi dorseyi ufaktan gösterecek olursam şöyle ilaveler açılıyor, kapanıyor dostlar. Bunlar güzel olaylar. Mesela kapağı açılıyor. Arkalar açılıp kapanabiliyor. Palet de kullanabiliyoruz. Güzel bir dorse. Ee, ev, ellerine, emeklerine sağlık yapımcımızın. Arpayı da şimdiden halletmiş olduk. Burayı da e, <coughs> saman olarak vereceğim. Eee Doğrusu mı oynatıyor diyeceğim ama. Bugünkü işimiz arpa hasadı. Arpayı da hasat etmiş olduk. Yeni tarlamız. Yeni tarlamızda ilk mahsulümüz arpa. Hı, direksiyon olayı çok güzel ya. Bunu da yavaş yavaş hızlandıra hızlandıra e, değiştireceğiz. Bunun üstüne bir tane traktör alabilirim. D yüzü satma taraftarı değilim aslında da. D yüzü e, tek satmamın nedeni e, vitesli olması olabilir. Vitesli olması beni biraz canımı sıkıyor. O yüzden belki bir tık değiştirme taraftarı olabilirim. Onun yerine şöyle hemen ufaktan sizlere bir göstereyim. Şu traktörü alabiliriz. Ee, John Deere'ler var. John Deere'lerimiz var. Ondan önce şu geldi. Nerede o abi? Bulamadım ama şöyle bir durdurayım. Heh. Durdurmuşken bakalım. Patoz olayımız var. Patozlarımız var. Gerçi romorklarımız falan var. Hep patoz nerede? Patoz da biriydi ama çözemedim. Bu arada bunlar geldi. Bunları getirdik. Bunlar da efsane traktörler. Yanlarına baksana, sağları solları çok güzel. Bunları da kullanmaya başlayacağım. Paramız oldukça almaya başladık diyebilirim. Ford geldi. Ford'ları kullanacağız. Zaten ee, büyük ihtimal Ford'u alacağım.
Ha, Silver'ı e, on üç bin liraya geliyormuş. Şöyle motorunu yükseltip yüz elli ikiye çekip elli üç bin liraya bunu alma şansım var. Büyük ihtimal bunu böyle alacağım. Kullanmaya başlayacağım. Çünkü işlerimiz bayağı bir uğraşıyor. Bizi bayağı bir zor duruma sokuyor. O yüzden hızlandırılmış bir şekilde onu alabilirim. Ee, bu arada D yüzümüzün fiyatı ne kadar ona da bakalım. seksen dokuz bin lira. Ee, belki e, yerinde sattığımız zaman fiyat değişiyor ya. Fiyatını belki orada doksan bin falan yapar. O da benim için şansımı e, kendi güzel olur. Zamanı da şöyle beşe alayım. Hızlandırılmış orijinal bir zamana geçirelim. Bu arada saatlerimiz dokuz. Yemek yeme saatimiz geldi. Ayın e, son günü diyebilirim. Bu ay otuz bir çekiyor. otuz birinci gününü siz bu videoyu izleyeceksiniz. Bakayım Şubat ayına girdik. Şubat ayı benim için çok çok önemli. Bayağı bir işlerim var. Allah sabır versin. Ee, Allah yardımcımız olsun. Tüm kardeşlerimize, güzel günler olanlara. Benim için çok önemli, dediğim gibi çok da büyük bir işlerimiz var. Boruyu açalım. Instagram adresini e, takip etmeyen varsa Instagram adresimi takip edebilir. Orada detayları paylaşıyorum zaten. Tarla bana da yakın. Güzel. yüzde yetmiş doldu. Birkaç tane de fotoğraf alayım dedim. Fotoğrafta aldım. Şimdi bir turda doldu. Büyük ihtimal e, ikinci turda da dolar. Dolduğu zaman yine bir işlem yaparız abi. Farming videoları e, ağır izlenmeye başlamış. Bunu gördüm. E, rahat bir dört yüz izlenmeyi falan görüyordum. Bu aralar bayağı bir düşüşlerde. O da farming'e değil de E T S'ye verdiğim için herhalde olayları. E T S'ye vermemin nedeni de sürekli E T S'de modlar çıkıyor. Güzel modlar çıkıyor. Ee, bildiğiniz üzere E T S ve farming üzerine arada da karışık oyunlar, e, simülasyonu videoları çekiyorum. Çekmiyor değilim. Ama yüzde yetmişi farming ve E T S üzerine. E T S'de de güzel modlar çıkınca kaçırmak istemiyorum. O yüzden öyle bir olaylar oluyor dostlar.
Hayırlısı bakalım. Ee, bir E T S farming atmaya başlayacağım yine. Bazen sürekli E T S atıyorum. Kebap simülatör var şimdi, kebap ee, videoları da atmam lazım. Online biliyorsunuz. Türk yapımı oyunu. Onu da severek oynadığım bir oyun. Çok güzel dönüyor ya. Dönüşleri falan gerçekten güzel. Şu el olayı biraz ee, şey gerçekçiliği bozsa da şu duruşu yetiyor. Şu duruşu birebir gerçekçiliği gösteriyor. Şöyle durduğum zaman birebir full gerçekçi abi. Bak elini de tutuyor. Bak direksiyon onun kadar şey yapmıyor. Döndürme yapmıyor. Şurada da ne kadar olduğunu görebiliyoruz. O da güzel. Ayrıntılarından birisi. Dediğim gibi arpayı e, direkt satacağım. Eğer atlarım falan olsaydı bırakırdım ya da domuzları bayağı bir yiyor. Onlara kullanmadığım için şey yapacağım direkt. Tavuklarda arpa vardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir daha bakalım. Ee, tavuklar. Buğday, arpa, süpürge arası aynen. Arpa yiyorlar ve bir kısmını veririm büyük ihtimal. Bir kısmını da satarız. Tavuk satışımız ee, yok da yumurta satışımız var. yüzde altmış sekiz aslında. Neyse dolduğu zaman getiririz ya bu sefer. Oradan olmadı bir de fotoğraf alırım. Bu yüzde yüz olsun. Buraları eğimli tarlanın. Böyle sağlı solla eğimli. Şu alt kasası muhteşem. Oynama animasyonu var ya. Muhteşem dostlar. Çok güzel duruyor ya. Gerçekten muhteşem duruyor. Ön tarafın sallanması, bunların geliş gidişleri. Yani daha ne olsun abi ya.
Bu bir tur daha gidecek dedim de bir tur gitmez. doksan dokuz oldu zaten. Şey doksan dokuz diyorum. seksen dokuz oldu. Dur bunu da bayağı bir çamura buladık. Bunu da bir yıkamam lazım. Aslında bizim garajın olduğu yerde yıkama yeri var ha. Biz niye yıkamıyor ki? Allah Allah. Ne de bir dahaki bölümde makineleri yıkama videosu falan çekeriz olmadı. Orada da bırakmışız bak. Şimdi fotoğraf ayarlıyoruz abi. Şu vites dolması bitiriyor beni ya. Ayak izlerine bak. Oraya ezmeyelim de. Oraya alırım belki. Lan benim kafa değiyor mu oraya ya? Şöyle bir fotoğraf alayım dostlar. Yeni romorkum diyerekten. Bir tane de oradan aldığım güzel fotoğraflar oldu. Romork bu arada doldu dolacak. Bir tur daha atarsam dolar. Evet dostlar, bir dolum daha yaptık. Şimdi gidip şunu bir boşaltalım. Gidişi görüyor musun? Nasıl sallanıyor. Sallantısı çok güzel gerçekten. Hani doluluğunu e, diğer yönden hissiyatını olsun. Makine kendini gösteriyor. Gerçekten bu olaylar güzel abi. Kim ne derse desin. Şöyle bir tane fotoğraf daha alacağım. Ah be.
Ulan alana kadar canımız çıktı. Güzel. Güzel bir fotoğraflar aldım. Bu arada dorsemiz çok iyi ya. Römorkumuz vallahi gerçekten güzel. Bir bakayım. Ee, on bir tona yaklaşmış. Şimdi o abiyi bir işçiye vereyim. Tamam mı? O abi işçiye verelim. Kaldığımız yerden. Bu arada çay da alıp geldim dostlar. Siz o arayı görmediniz ama çay da aldım yani. Sen devam et abi. Hızlıca şuraya geçelim. Baksana romorkumana on ton yazıyor. <clears throat> Biz doldurduk on küsür ton. on bir ton. Şimdi şöyle bir bakacağım. Tavuklarımız aç mı susuz mu? Ee, ne alemde? Soyamız var dedik. Buğdayımız sıfırmış. Buğday e, olmadığı için tavuklara bakmam lazım. Hayvanlar. Oha. Abi bir an önce siloya gidiyoruz. Tavuklara gidiyoruz abi. Yeri çok yakın. Yakın olmasının nedeni de e, güzel. Bu olayımın burada olması da güzel. Ki doğru gidiyor muyum? O da muamma derken o yol nereye gidiyor bilmiyorum. Ben kendi yolumdan gideceğim abi. Romork dediğim gibi gerçekten çok güzel bir romork. Ee, Onan mıydı? Onan mıydı? Onun romorkuyla aynı. O romork güzel ya. Gerçekten keyifli bir romork. Burayı da hala toplamadım. Otlar falan bitmeye başlamış. Şöyle. Şöyle gireyim ya. Girebileceğim mi? Girer abi. Heh. Bak romorkun kalkışı bile güzel. İyi lan hemen doldurdu. Ne kadar kal? Oo. iki ton kalmış lan, bitmiş. Bu bize kalsın abi.
Buradan bir de çıkması var. Biraz çıkardım ama kaldırıma. Kaldırım diyorum. Oraya sıkıntı yok abi. Bunları da ben büyük ihtimal kendim toplarım. Ee, imal işlemini falan ben kendim ayarlarım diye düşünüyorum. Aklımda. Düz geçerim de ezmeyelim abi, ne gerek var. Zaten şurası. Makineleri falan da buraya koyarız. Güzel olur. Yani. O abinin doluşuna şahit olalım. Kafa büyük ihtimal benim oraya değecek de. Bacım sen bana ver onu. Ben burayı bitireyim dostlar. Şöyle. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Güzel bir video oldu. Romorkumuz ve yeni tarlamız hayırlı uğurlu olsun abi.